Dermanla Yadigar hala ortada yok.
Derman üzüntüden ne yaptığını bilmiyor ki. Yadigar'ı da taktı peşine.
Afran'dan bilgi alabilseydik hamlemizi önceden yapardık.
Kadın helak oldu.
Doktorlarla konuştum az önce. Çok zamanımız kalmamış. Zehir iç organlara dağılmaya başlamış.
İlk defa elimiz kolumuz bu kadar bağlı kaldı.
Hayır da şer de Allah'tandır. Bu işin içinde de mutlaka hayır var.
Efendim?
Alo Fatih, Panzehir'in nerede olduğunu öğrendim.
Güzel haber. Tamam, dikkat et kendine amca.
Ha bir de öteki kız Brüske yaşıyor mu?
Yaşıyor.
O kız iyi birisi. Yolunu şaşırmış. Yardım etmek lazım.
Merak etme, gözümüz üstünde. Allah'a emanet ol.
Sen de evlat.
Panzehir'in yerini bulduk.
Neredeymiş?
Senin odanda. Hatta senin kasanda. Şifresini değiştirmiş, öyle bırakmış.
Hemen basalım mekanı.
Deli olana hak vermemek elde değil.
Hadi hemen ben de geliyorum.
Şu anda Drovatek'in sistemine erişimim var. Onlar fark etmeden kamera, alarm ne varsa kapatırım, alırsınız zaten. Ama sonra virüsü fark edip sileceklerdir. Bir daha böyle giremeyiz.
Tamam, gidelim. Dayı, sen burada kal. Buralar sana emanet.
Eyvallah, dikkatli olun.
Kızımız gidiyor Cemal. Onu kurtaramayacağız.
Mehveş, öyle bir şey olmayacak.
Kor Yakup haklı. Fatihler panzehirin izini buldular. Harekete geçtiler bile.
Doğru mu söylüyorsun?
Şimdi çıktılar.
Dayan anneciğim. Dayan benim güzel kızım, ne olur dayan.
Nasıl öğrendiniz?
Fatih'in amcası Afran. Yanlarında İstanbul'a gelmiş. O haber verdi. Allah'ın izniyle kurtaracağız.
İnşallah.
İnşallah.
Handan sen burada kal. Korkut da bize buradan yardımcı olun. Biz panzehiri aldıktan sonra da ne olur gözünüzü kulağınızı dört açın, biliyorsun artık burası güvenli değil. Bu geceden sonra tekrar ziyaret edebilirler bizi.
Orayı çok iyi biliyorum. Ben de gelseydim.
Senin burada olman doğru. Korkut'un yanında kal. Ne olur. Tamam.
Tamam. Fatih. Dikkat edin. Sana bir şey olmasın.
Sadece bana mı?
Tabii ki kimseye bir şey olmasın. Anladın beni.
Anladım.
Sağ salim dön.
Tamam.